Arkadaşlar bu akşam bültenimize maalesef ki başlayamıyoruz çünkü elimizde hiç haber yok. Ne yapalım arkadaşlar, her gün her gün haber mi olurmuş? Bu seferlik de ip atlayalım, top oynayalım, kaydıraktan kayıp sörf yapalım. Neden olmasın ki ama, değil mi? Ah ah, ama diyorsanız ki Oğuzhan abi biz zaten bugün bir sürü oyun oynadık, şimdi de biraz haber izlemek istiyoruz. Eğer böyle diyorsanız tabii ki sizi kıramayız. Öyleyse çok ilginizi çekecek bir haberle başlayalım, ne dersiniz? Biliyor muydunuz, evrende hiçbir şey yok olmaz, sadece kaybolur. Mesela kaybolan çoraplarınız, kaybolan oyuncaklarınız, bir anda ortalıktan uçuveren kalemleriniz sizce nereye gidiyor? Eğer uzay boşluğunda savrulup dursaydık kesinlikle kaybolan eşyalarınızın rahatlıkla kara delik tarafından yutulduğunu söyleyebilirdim. Kara delikleri biliyorsunuz değil mi? Ama eminim bu haberimizde bilmediğiniz şeylere de karşılaşacaksınız. Öyleyse sıkı tutunun, uzayın derinliklerine doğru şimdi süratli bir uçuşa başlayacağız. Kara delikler hiçbir şeyin kendisinden kaçmasına izin vermeyecek derecede güçlü bir çekim gücüne sahip olan kozmik cisimlerdir. Yani o kadar güçlüdür ki bu çekim gücü devasa gezegenler, hatta güneşler dahi ondan kaçamaz. Yeter ki bir kara deliğin çekim alanına girmiş olsun. Hatta öyle garip bir durum var ki bu kara deliklerin ışıkları ve renkleri dahi kendi çekim gücüne kapılır. O yüzden de asla bir kara deliği görmek mümkün olmaz. Kara delikleri sadece çekim güçlerini takip ederek fark etmek mümkün oluyor. Kara delikler ayrıca olağanüstü bir kütle ağırlığına sahiptir. Örneğin 75 kilometre genişliğinde bir kara deliğin tam 10 güneş kütlesi kadar ağırlığı vardır. Yani düşünsenize, 10 tane güneş sadece 75 kilometre alana sığacak kadar yoğunlaşıyor. Kara delik kavramı ilk olarak 18. yüzyıl sonunda Newton'un sayesinde doğmuştur denilebilir. Ancak o tarihlerde kara delikler henüz tam olarak anlaşılamamıştı. Kara delik kavramı ancak 20. yüzyılın başlarında özellikle Albert Einstein sayesinde fantastik bir kavram olmaktan çıkmıştır. Kara deliklerle ilgili daha öyle garip bilgiler var ki bütün bunları tek bir habere sığdırmak mümkün değil. Ama eğer merak ediyorsanız araştırmacı ruhunuzun sesini dinleyin, doğru bilgilere internet üzerinden mutlaka ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece kaybolan çoraplarımızın nereye gittiğini de öğrenmiş olduk. Uzay araştırmakla, öğrenmekle bitmeyecek sırlarla dolu. Sonsuz gizemler gizleyen uzaya ilişkin bilimsel araştırmalar da zaten durdurak bilmiyor. Bilim adamları dünyanın uydusu Ay'a dair yeni bir keşfe imza attı. Ay yüzeyinde bugüne kadar rastlanmayan türde sönmüş volkanlar bulundu. Yeni bilgilerin Ay'daki volkanik faaliyetlere ışık tutması bekleniyor.
NASA'nın Ay Araştırmaları Merkezi dünyanın uydusunda şu ana kadar bilinen bazalt volkanların dışında silikat volkanlar da bulundu. NASA artık aktif olmayan bu volkanların Ay'ın karanlık yüzünde yer aldığını ve en son faaliyetlerini 3 ila 4 milyar sene önce yaşamış olduğunu açıkladı. Daha önce de elde edilen bilgilerde Ay yüzeyinde değişik hareketler olduğu zaten tahmin ediliyordu. Yani yeni keşif tahminleri de doğrulamış oldu. Araştırmacılar bu yeni bilgiler ışığında Ay'daki termal ve volkanik gelişmeleri yeniden değerlendiriyor. Bugün uzayın derinliklerinde biraz fazla vakit geçiriyoruz sanırım ama bilim adamları uzayın yakasını bırakmıyor ki. Uzay bilimcileri Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'i de detaylı araştırmak için gün sayıyormuş. Jüpiter'in kökenini araştıracak NASA'nın Juno uzay aracı 5 Ağustos'ta fırlatılacak. 2016 yılında Jüpiter'e ulaşması planlanan uzay aracı öncelikle dev gezegenin yüzey yapısını araştıracak. Manyetik çekim alanını belirleyecek ve atmosferinde bulunan su ve amonyak miktarını ölçecek. Jüpiter'i araştırma projesinin maliyetinin 1 milyar 100 bin doları da bulması bekleniyormuş. Uzayın ne kadar soğuk olduğunu tahmin bile edemezsiniz arkadaşlar. Yani gittiğimden bilmiyorum da ben de bilim adamlarının yalancısıyım. Keşke evlerimizde uzay boşluğu odaları olsa da sıcaklardan kurtulmak için arada sırada girip biraz serinlesek şöyle. Sıcaklar demişken güzelim ülkemizin hemen her yanında sıcaklıklar tavan yapmış durumda. Üstelik önümüzdeki günlerde de sıcaklığın daha da artacağı haberi geldi. Anlaşılan artık yemek yapmak için tencereyi camdan çıkartıp şöyle 10 dakika bekletmek yetecek gibi görünüyor. Türkiye günlerdir bunaltan sıcakların etkisi altında. Sıcaklıklar gölgede 45 derecelere kadar ulaşırken insanlar soluğu serin yerlerde alıyor. Sıcaklığın gölgede 40'ın üzerine çıktığı illerden biri de Şanlıurfa. Şanlıurfalılar gölgelere adeta akın ediyor. Uzmanlardan gelen haberlerse serinleten cinsten değil. Sıcaklar Ramazan ayında da devam edecekmiş arkadaşlar. Sizce keçi sütü mü yoksa inek sütü mü? Uzmanlar belirli aralıklarla her ikisini de öneriyor ancak keçi sütünün faydalarıyla bir adım daha önde. Peki anne sütüne en yakın keçi sütü olan, anne sütüne en yakın süt olan keçi sütü sizce neden daha sağlıklı? Ayrıntılar haberimizde.
Uzmanlar keçi sütünü yere göğe sığdıramıyor. Öyle ki keçi sütü annenin sütüne en yakın süt olarak görülüyor. Keçi sütü sadece çocuklar için değil, anneler için de gerekli. Keçi sütü ya da inek sütü. Siz hangi yaşta olursanız olun süt içmeye devam edin diyoruz arkadaşlar. Ve sıradaki haberimiz de Çin'den. Çin'de trafik denetimine bu kez de kurbağalar takıldı. Rutin trafik denetimlerini yapan polisler 30 bin canlı kurbağa taşıyan kamyoneti görünce neye uğradıklarını şaşırdılar. Çin'deki ulusal televizyonların geniş yer verdiği haber ülkenin güneyindeki Suzhou kentinde yaşandı. Rutin trafik denetimlerini yapan polisler bir kamyonetin kasasında arama yaparken bir anda neye uğradıklarını şaşırdılar. Zira kasaların içinde toplam 30 bin canlı kurbağa vardı. Polisler ilk önce uzun uzun ne yapacaklarını düşündü. Sonunda aklın yolu bir dendi ve en doğrusu yapıldı. Kamyoneti bir göl kıyısına çeken polisler kurbağaları özgürlüğüne kavuşturdu. Çin'deki kamyon sürücüsü ne taşıdığını bilmediğini iddia ederken kurbağaların ne amaçla kullanacağını birilerinin bildiği de kesindi. Doktorlar ayaküstü atıştırmanın zararlarından bahsediyor ama şöyle lezzetli bir sandviçe kim hayır diyebilir ki? Hele bir de bu sandviç 50 metrelik uzunluğuyla Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardıysa. Onlarca Meksikalı aşçı hummalı bir çalışma içinde. Domatesler, soğanlar, yeşillikler çeşit çeşit sandviç malzemesiyle harmanlanıyor. Aşçıların amacı dünyanın en büyük tortasını yapmak. Latin Amerika'da sandviçe torta deniyormuş ve bir Meksikalı için torta bir sandviçten daha fazlasıymış. Çalışıp çabalayan aşçılar türlü türlü malzeme ve soslar kullanarak tam 650 kiloluk ve 50 metrelik bir sandviç yapmayı başardı. Amaçları dünya rekoru kırmaktı ama bu seferlik olmadı. Bu alanda rekor 2004 yılında tam 630 metrelik, yani yarım kilometreden daha uzun bir sandviç yapan İtalyanlarınmış. Hadi şimdi de ülkemize dönelim, ülkemizden bir haber verelim. Tokat'ta yüzlerce sülün muhtemel kene vakalarının önüne geçmek için doğaya salındı. Bu sayede hem doğal denge korunurken hem de kenelerle etkin bir mücadele sağlanması hedefleniyor. Tokat'ta Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı yayan kenelere karşı doğal yöntemlerde mücadele ediliyor. 2003 yılında kurulan Sülün ve Keklik Üretim İstasyonu'nda şimdiye kadar 10 bini aşkın sülün yetiştirilip doğaya salınmış. Son olarak 450 sülünü doğaya salan yetkililer bu sayede hem ekolojik dengeyi korurken hem de kenelere karşı mücadele ediyor. Bir sülünün yılda yaklaşık 1 milyon zararlı böcek yediğini belirten yetkililer bu üretim istasyonuyla kene vakalarının da önüne geçmek istiyor.
Antalya'ya gelen turistlerin ilgisini en çok dört tekerlekli arazi araçları çekiyor. Biraz hız, biraz da safari. Emniyet kemerlerinizi bağlamayı sakın unutmayın. Safariye çıkıyoruz. Macera yolculuğu dört tekerlekli bu canavarlarda yapılıyor. Bu araçlar saatte yaklaşık 30 kilometre sürate ulaşabiliyor. Kullanması da oldukça kolay ama yine de dikkatli olmak gerekiyor. Parkurun her noktasında farklı bir eğlence yaşanıyor. İşte burası da turistlerin suya doyduğu kısım, bakın şimdi göreceksiniz. Ve tozlu yollarla mücadele tekrar başlıyor. Parkur giderek zorlaşıyor. Safari heyecanlı olduğu kadar huzurlu da geçiyor çünkü bu ufak serüvende size Akdeniz'in muhteşem doğası eşlik ediyor. 17. Extreme Yaz Oyunları Los Angeles'ta devam ediyor. Amerikalıların yoğun ilgi gösterdiği yarışmalarda gözü kara sporcular bisiklet, motosiklet ve kaykaylarıyla yer çekimine adeta meydan okuyor. Kaykayda yarışan Michi Brusco henüz 14 yaşında. Bu atlayışıyla da izleyicilerden büyük alkış aldı. Ama performansı altın madalyaya yetmedi. Altın madalyayı yarışların gediklisi Bob Burnquist kazandı. 40 yaşındaki tecrübeli sporcu böylece bugüne kadar 21. madalyasını da kazanmış oldu. 8 dalda yarışan Jamie Bestwick serbest stil bisiklette de birinciliği elde edince Los Angeles'ta 5. altın madalyasını da boynuna takmış oldu. Motosiklet serbest stilde ise Nate Adams şampiyonluğa ulaşan isim oldu. Arkadaşlar, dünya tarihi birbirinden ilginç icatların keşifleriyle dopdolu. Bugün sizin için tükenmez kalemin icadını inceledik.
Tükenmez kalemin mucidi Ladislao Biro, heykeltıraş, ressam ve yazarmış. Aynı zamanda düzeltmen olan Biro, kaleminin ucu sürekli bittiği için hiç bitmeyen bir kalem icat etmek istemiş. 1930 yılında deneylerini başarıyla sonuçlandıran Biro, kağıda bulaşmayan ve yağmurda akmayan bir kalem icat etmiş. Adını tükenmez kalem koyduğu icadının patentini ise 1938 yılında almış.
Siz de artık çok iyi biliyorsunuz ki internette gezerken bize komik gelen videoları sizin için saklıyoruz. Böylece hep birlikte gülebiliyoruz. Hadi bugünün komik kısa filmlerini birlikte seyredelim. Evet, ilk videomuz geliyor. Bu görüntüler beni çok güldürdü arkadaşlar. Maymun karşıya zıplıyor ama köpeğin de kendisi kadar yetenekli olmadığını biraz zor anlıyor. Yine de mücadeleyi sevgili maymun kazanıyor tabii.
Yalnız köpek de bayağı bir mücadele etmiş. <laughs> Galiba bu yüzden köpeklerin maymunları yok arkadaşlar. Evet, ikinci videomuza geçiyoruz. Evet, bu köpekçik de kendisini tavşan mı zannediyor sizce? Biri ona tavşan olmadığını söylese çok iyi olacak. <laughs> Arkadaşlar üçüncü videomuza geçiyoruz. Burada da bir maymun var. O da galiba kendisini güvercin sanıyor. Bu hayvanlara ne oluyor ben anlamıyorum.